Elazığ Valisi Ömer Toraman başkanlığında ikinci O S B Yönetim Kurulu'yla Harput Musikisi markalaşma süreci toplantısı yapıldı.
Elazığ'da ikinci O S B Yönetim Kurulu ile Harput Musikisi markalaşma süreci toplantısı gerçekleştirildi. Elazığ Valisi Ömer Toraman başkanlığında ilk olarak ikinci O S B Yönetim Kurulu toplantısı yapıldı. Toplantıya İl Genel Meclisi Başkanı İbrahim Şerbet, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Aslan, Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Abdülvahap Yoğunlu katıldı. Toplantıda Vali Toraman yetkililerden ikinci O S B ve ikinci O S B Yönetim Kurulu ile ilgili bilgiler aldı. Daha sonra Harput Musikisi markalaşma süreci toplantısı gerçekleşti. Vali Toraman'ın başkanlık ettiği toplantıda Elazığ Belediyesi Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş, Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Abdülvahap Yoğunlu ve ilgili kurum müdürleri yer aldı. Toplantıda Harput Musikisi masaya yatırılırken markalaşma süreci üzerinde duruldu. Öte yandan Kovancılar ilçesine okul yapımı için arsa bağış protokolü imzalandı. Kovancılar'da yapımına başlanacak olan okul için Kazım Kavaklı ve Hacı Sertkaya arsa bağışında bulundu. Hayırseverler ve Milli Eğitim Müdürlüğü arasında yapılan protokolü Elazığ Valisi Ömer Toraman da imzaladı.